Selamünaleyküm arkadaşlar. iki bin on dokuz Y D S İlkbahar Arapça sorularını çözüyorduk. Geldik çoğu arkadaşımızın takıldığı, of pof dediği, yapamıyorum hocam dediği sorulara, yani uzun paragraf sorularına geldik. Bu sorular hakkında da birkaç ipucu vermeye çalışacağız. Bu tür sorular Y D S'nin en önemli soru çeşitlerinden birisidir. Zira kırk üçüncü sorudan altmış ikinci soruya kadar beş paragraf dörder sorudan tam yirmi soru bu stilde arkadaşlar. Böyle uzun paragraf sorularının avantajı da var, dezavantajı da var. Avantajı nedir? Bazen bundan daha kısa bir parça gelir. Kolaydır. İyi anlarsınız. dört soruyu kazanmış olursunuz. Bu tür sorular için iki nokta yirmi beş dakikadan toplam dokuz dakika süremiz var. Ama bizim bunu sınavın genel konjonktürünü göz önünde bulundurarak yedi dakikada çözmemiz faydamıza olacaktır. Ona göre hesap edelim. Peki dezavantajı nedir? Dezavantajı da anlamazsak tekrar okumaya çalışıyoruz, anlamıyoruz, bir daha okumaya çalışıyoruz derken çamura batan araba gibi patinaj çektikçe batıyoruz ve dört soru çöp oluyor arkadaşlar. Onun için bu soruları nasıl kolay çözebiliriz onlardan bahsedeceğim. İlk olarak arkadaşlar bu sorulara hazırlanmanın en önemli yolu bolca paragraf, bolca uzun metin okumak. Onun için sizlere Modern Metin Okumaları kitabını tavsiye etmiştik. O kitaptan da zaten paragraf soruları çözüyoruz. Yani bir hocanın anlatımını dinlemekten ziyade mesela B B C Arabic, El Cezire Net gibi Arapça sitelerden günlük makale okumak bu soruların ilacı. Kendinizi o şekilde makale okumaya alıştırırsanız eğer bu soruları çok rahat bir şekilde çözersiniz. Ben öğrencilere şu tavsiyeyi yapıyorum. Mesela Arapça seviyen çok iyi değil ortalarda. Yani zaten çok kötüyse bu gibi paragraflarda kendini yormanın bir anlamı yok. Öncelikle kelime bilgini, gramer bilgini orta seviyelere getirmen gerekiyor ki bu tarz uzun paragrafları çözmeye başlayabilesin. Orta seviyede bir Arapçanız varsa yapacağınız şey basit metinlerden başlayarak, mesela ilahiyat okuyorsan, Arapça bir kitap okuyorsan, tedrisat yapıyorsan, elinde Arapça bir kitap var mesela. Zaten hali hazırda meşgul olduğun Arapça bir kitap. O Arapça kitabı anla veya anlama. Günlük on beş dakika kesintisiz oku. Ya anlamıyorum, bana ne faydası olur? Çok faydası olur. Bu şekilde okumaya başlamayı tavsiye ediyoruz. Daha kolay metinlerden. Daha sonra o kitapla zaten meşgul olduğumuz için o metinleri çözeceğiz. Hem ona bir ön hazırlık olmuş oluyor hem de Arapçanı geliştirmiş oluyor. Ya benim böyle bir alışkanlığım yok diyorsanız bizim okuduğumuz modern metin kitapları gibi kitaplardan anlamasanız bile günlük on on beş dakika yalın okuma yapın. Daha sonra bu gibi metinleri çözmeye çalışın. Ama her gün olsun, az olsun, öz olsun ve devamlı olsun.
Yani bir gün on saat çalışayım, yarın beş saat çalışayım, öbür gün bir saat, öbür gün sıfır. Bu gibi dengesiz ve orantısız çalışmaktansa her gün bir saat öneriyorum arkadaşlar. Her gün bir saat çalışırsanız, kendinizi verirseniz Arapçayı geliştirirsiniz. Benim Arapçam biraz daha iyi diyenler içinse El Cezire ve B B C Arabic gibi sitelerden günlük makale okumayı tavsiye ediyorum arkadaşlar. İlk başta okuma alışkanlığınız yoksa dediğim gibi mana vermeden direkt okuyun. Eğer okuma alışkanlığınız varsa o metinleri çözerek okuyun. İlk zamanlar bir makale dakikalarınızı alacak, belki bir saatinizi alacak ama zamanla alıştıktan sonra çok kolay bir şekilde okuyabileceksiniz arkadaşlar. Evet, gelelim sadede. Bu sınavda ne yapacağız? Bu paragraf sorularında arkadaşlar benim tavsiyem ilk önce sorulara bir göz atmak. Neden? Çünkü burada dört tane soru var. Bu soruları okuduğumuz zaman paragrafın ana temasını kafamızda şekillendirmiş oluyoruz. Ayrıca soruyu okurken buradaki anahtar kelimelerin altını çiziyoruz veya daire içine alıyoruz arkadaşlar. Çünkü bunlar paragrafta karşımıza çıkacak arkadaşlar. Daha da iyisi nedir? Ben soruyu çok iyi anlayabiliyorum diyorsanız buraya Türkçesini hızlı bir şekilde yazabilirsiniz. Ama onunla vakit kaybedemem diyorsanız sorudaki püf noktaları bulmamız gerekecek. Mesela başlayalım. لِمَاذَا يَكُونُ الرِّجَالُ الَّذ۪ينَ يَقْضُونَ أَوْقَاتَهُمْ ف۪ي نُوبَاتِ الْعَمَلِ اللَّيْلِيَّةِ اَكْثَرَ عُرْضَةً لِلْإِصَابَةِ بِمَرَضِ السَّرَطَانِ بِالْمُقَارَنَةِ مَعَ الْآخَرِينَ. Ne dedi arkadaşlar? Gece vardiyasında çalışarak vakitlerini geçiren erkeklerin diğerlerine kıyasla neden kanser hastalığına yakalanma riski daha fazladır? Bunu bu şekilde anlayabiliyorsak buraya Türkçesini yazalım. Ama bu şekilde anlayamıyorsak hemen bakacağız. Püf nokta mesela benim okumama göre bir errical, iki lil isabe bi marazi saratan bil mukaraneti ma'l aharin. Altlarını çizdim. Burada ne var? Kanser hastalığına yakalanma erkekler ve diğerlerine kıyasla. Benim bu anlattığım arkadaşlar tabi saniyeler içinde olması lazım. Çok kendimizi sıkıştırmayalım bir an önce bitireceğim diye ama sakin bir şekilde hemen püf noktaları bulacağız. Geçelim diğer soruya. Ha, şunu hatırlatalım önce ilk başta. Eğer paragrafta şurada gördüğümüz gibi altı çizili kelime varsa zaten bunu not edeceğiz. Bundan kesin bir tane soru var. Şununla alakalı. Bu konuda şanslıyız. İkinci soru da onunla alakalı. Eyyül ibarat ettaliye yumkinu en tahille mahalle ibareti nubatil ameli elleti tahta hattun fin nas. Aşağıdaki ibarelerin hangisi metinde altı çizili ibare olan en-nubatil ameli yerine geçebilir? Yani bu ibarenin yerine aşağıdakilerden hangisi kullanılabilir onu istiyor bizden. kırk beşe geçelim. Nestenticu minen nassi enne rical ve nisa el amiline fi nubatil ameli leyliyeti. Metinden anlaşılıyor ki, çıkarılıyor ki
Gece vardiyasında çalışan erkekler ve kadınlar.
nokta nokta. Ha.
Bize şimdi metinden erkekler ve kadınlarla alakalı bir soru da gelecek. Evet, son soruya bakalım. Keyfe nefhemu minen nassi ennel idaete el istinaiyyete tezidu min muaddil isabeti bi emradi seratan. Metindeki yapay ışığın kanser hastalığına yakalanma oranını arttırdığını nasıl anlarız? Demek ki yapay ışığın kansere yakalanma riskini oranını arttırdığını soracak bize. Evet arkadaşlar, bunların bu dört sorunun hepsini ayıracağımız vakit en fazla kırk beş saniye bir dakika arası olsun. Kaldı mı bizim altı dakikamız? Şimdi kafamızda bir şablon oluştu beynimizde ister istemez. Ona göre bu metini okuduğumuz zaman soruları daha kolay yapacağız Allah'ın izniyle. Ama şöyle bir şey var. Diyorsanız ki ya hocam benim zihnim dağılır. Dağınık zihinliyim ben. Onun için önce paragrafı okumalıyım. Ona da saygı duyarım. Bu sefer de paragraftan bir kelimeyi atlama, geri dönerim, bir daha bakarım şeklinde bir lüksünüz yok arkadaşlar. Dikkatli, üstüne basarak bir kere okuyacağız. Bir daha geriye döneyim dersen bocalamaya başlarsın. Eğer bu şekilde okuyabilirim dersen o zaman şıklara bakmadan direkt paragrafa yönelebilirsin. Evet, hemen başlayalım. Beynimizde manayı şekillendirirken arkadaşlar mümkün mertebe virgül ve noktalara göre şekillendirelim. Yani hepsini bir lokmada yutmaya çalışmayalım, zorlanırız. Hemen okuyalım. Ezharat dirasetun tıbbiyetun hadisetun huturete devriyatil ameli leyliyeti. Yeni tıbbi bir araştırma gece vardiyasında çalışmanın tehlikelerini ortaya koydu. Bakın virgüle kadar zihnime yerleştirdim. Şimdi açıklayacak zaten. Fakat ekkedet ebhâsu mu'temeri seratanil Kenedi, Kanada Kanser Konferansı araştırmaları vurguladı. Neyi? Şunu. Meful cümlesinin başında enne. Çok geçtiydi bu. Enner ricale ellezine yakzune evkatuhum fi nubatil amelil leyliyeti. Vakitlerini gece vardiyasında çalışarak geçiren erkekler urdatun lil isabeti bi seratanil birustat bi selaseti merratin. Prostat kanserine yakalanmaya maruz kalması üç kat daha fazladır. Bu virgülde tamam. Mukaraneten bimen ya'melune bi nubatil amelin nehariyeti. Gündüz çalışma vardiyasında çalışanlara kıyasla. Modern Arapçada geçmişti sanırım bu mukarene. Kema eşarel bahithune, nitekim araştırmacılar işaret etti neye? Şuna. İlâ ennehum urdatun li hatarin li hataril isabeti bi enva'in uhra mines saratan. Nitekim araştırmacılar işaret etti ki onlar, yani gece vardiyasında çalışan erkekler, diğer kanser çeşitlerine yakalanma tehlikesine maruz kalmaktadır. Nokta. Bil idafeti ila ziyadeti muaddelatil isabeti bi evramin fil mesaneti vel em'ai vel ri'eteyn. Nokta. Şuna ek olarak ciğerlerin, bağırsakların, mesanenin tümörlere yakalanma oranındaki artışa ek olarak. Emma bin nisbeti ile nisai, kadınlara göre ise fakat tezidu nisbetu taarradahunne, maruz kalma oranları artmaktadır. Lil isabeti bi emradi sediyyi, göğüs hastalıklarına yakalanmaya maruz kalma oranları artmaktadır. Demek ki kadınların da göğüs hastalıklarına maruz kalmasını arttırıyor bu gece vardiyasında çalışmak. Kema ista'radal mu'temer, nitekim konferans sundu. A'daden minel ebhasi, birkaç araştırma sundu. Havle seratanil mesaneti, mesane kanseri hakkında. Ellezî yusibur ricale, erkeklere isabet eden mesane kanseri hakkında bu konferans birkaç sunum yaptı. Binisbeti selâseti ad'afin nisai, kadınlara nispetle üç kat daha fazla mesane kanserine yakalanıyorlar. Bölmemeye çalışıyorum ama burada şunu da söylemek gerekirdi ilk başta. Mesela bunların arasında anlamadığınız kelimeler olabilir. Sakın ha çözeceğim diye dakikalarca üzerinde durmayın. Mesela ben rieteyni bilmiyorum. Geç, hiç önemli değil. Em'a'yı bilmiyorum. Hiç önemli değil. Mesaneyi bilmiyorum. Hiç önemli değil. Şöyle diyeceksin buralarda. Şunda, şunda, şunda bulunan tümörleri. Bu kadar. Özel isimler, yer isimleri, tarihler, şahıs isimleri, bunlara dikkat edeceğiz arkadaşlar. Böyle dakikalarca ulan bu neydi, bu neydi, bu neydi? Daha önce söylemiştim, soruyla, kelimeyle sınavda asla inatlaşmayacağız arkadaşlar. Evet. Ve ya'tekitul bahisune, araştırmacılar inanıyor. Ben arada bir yuvarlak için alacağım bilmediğim kelimeleri. Siz de bu şekilde alışın. Enne nubatil ameli leyliyeti, gece çalışma vardiyası. Ta'melu, çalışıyor. Ala izail cismi, cismi bilmiyorum ben. Buna eziyet vermeye uğraşıyor. An tariki tevakkufi ameli hormonil milanunin, melanin hormonunun çalışmasını durdurma yoluyla cisme eziyet vermeye çalışıyor. Mesela hormonu bilmiyorum. Bu Zamazingo'yu bilmiyorum. Zaten saçma sapan bir ismi var.
Tıpçı değiliz. Nereden bilelim? Bunun bunun amelini durdurma yoluyla. Ve huve zaten söylüyor. Bu melanin nedir? El hormonu ellezi tunticuhu el guddetus sunubiriyye. Epifiz bezesinin ürettiği hormondur. Mesela bunu da bilmiyor farz edelim. Bunu da bilmiyor farz edelim. Bunun bunun ürettiği hormondur. Tamam arkadaşlar. Nerede? Fil muhhi, beyinde. Vellezî yusaidu ve yine bu hormon yardım ediyor. Ala tanzimi feteratin nevmi indel insani, insandaki uyku dönemlerini düzenlemeye yardım ediyor. Ve ya'melul milanunin, bu melanin hormonu çalışır. Ala istinhadil halaya el munaiyeti el katileti lisseratan. Kanseri öldüren, engelleyen hücreleri harekete geçirmek için çalışır. İlla, ancak şu kadar var ki, illa en, bu ibareyi çok tekrar ettik biz modern Arapçada. Enne taarruda liddav'il ıstınaiyi, yapay ışığa maruz kalmak, fi esnâ'is seheri, uykusuzluk esnasında, ya'melu ala taklili ifrazil guddeti sunubiriyeti, bu epifiz bezesinin salgılamasını azaltmak için çalışır. Bu şekilde de soruyu okuduk arkadaşlar. Sorulara zaten aşinayız. Hemen çözmeye başlayalım. Bunu okumuştuk zaten. Soru aklımızda var. Neydi? Neden? Gece vardiyasında çalışarak vakitlerini geçen erkekler diğerlerine kıyasla kanser hastalığına daha çok yakalanma riskine maruz kalmaktadır. Aklınızda var. Şimdi önce yanlışlarını buluyorduk. Bunu sanırım söylemiştim. Mesela bir sebebi tefavut olabilir. Liennehum olabilir. Rical dedi çünkü. Lienne hormonel milanunin. Direkt ele. Neden? Bu soruda hormonla alakalı bir şey yok. Liyennel guddete ele. Bezeyle alakalı hiçbir şey söylemedi. Bir sebebi tavakkuf. Yani arkadaşlar iki şıkkı direkt eledik. Evet bakalım. Bisebebi tefavuti feteratin nevmi vel istikazi indehum fin nehari ve amelihim fi cevvi gayri mülaimin. Gündüzleyin uyuma ve uyanma dönemleri değişmesi ve uygun olmayan bir ortamda çalışmaları sebebiyle ne oluyormuş? Kanser hastalığına yakalanma riski diğerlerine nispetle artıyormuş. Ne alaka kardeşim? Gayri mülayim bir ortamla alakalı bir şey söylemedi. Bir. Gündüz uyuma ve uyanmayla alakalı bir şey söylemedi. Bu da iki. Onun için eliyoruz.
لِيَنَّهُمْ يَقْضُونَ لِيَنَّهُمْ çünkü o adamlar يَقْضُونَ اَوْقَاتًا اَكْثَرَ فِي الْعَمَلِ مُقَارَنَةً بِالْآخَرِينَ ve khâseten fî nûbâtil amelin nehariyeti. Çünkü onlar diğerlerine nispetle işte daha çok vakit geçiriyorlar. Özellikle de gündüz çalışma vardiyasında. Böyle bir şey dedi mi? Başkalarına kısa daha çok çalışma gibi bir şey okumadık biz. Gündüz çalışma vardiyasıyla alakalı bir şey zaten söylemedi. Ele. Mesela nübatil amel nehariye tanıdık geldi. Buradan hemen bakabiliriz. Ne diyor burada? Gündüz vardiyasında çalışanlara kıyasla kanser hastalığına maruz kalma riski diyor. Yani çalışma saatini burada söylemiyor. Onu da eledik. Ne kaldı? Sadece E. Doğru cevap E. Okuyalım. Bir sebebi tevakkufi ameli hormonil milanunin, bu melanin hormonunun amelini durdurma. Sonda demişti hatırlarsanız. Tevakkufi amel. Ne oldu? Buradan onu yakaladık. Esna es-seheri, o da tutuyor. Esna es-seheri min cirai taarrudi lit-dav'il ıstınâiyyi, yapay ışığa maruz kalma esnasında. Yani burada önce tevakkufu söyledi, sonra geceliğin yapay ışığa maruz kalmayı söyledi. Evet, doğru cevabı bulduk. Hemen geçelim kırk dörde. Bakın burada zaten başta ayırdığımız kırk beş saniyeden dolayı bunu on saniyede çözeceğiz. Niye? Nöbatil amelinin direkt karşılığı ne olabilir? bir. Tagyirul amel. Değiştirme olduğunu biliyoruz, bunu on kere geçti. Ele. Tenavulul amel. İşi ele almak. Ele. İşi ele almak ne ya? Feteratül amel. İş dönemi. Nöbet. Dönem. Tulul amel. İşin uzaması. Ne alaka? İstiglalül amel, işin değerlendirilmesi, sömürülmesi. Yani orta düzey Arapçayla çok da kolay yapılabilecek bir şık. Evet, geçiyoruz. Zaten biz burada erkeklerle kadınlara kıyasla bir şeyi soracağını tahmin etmiştik. Nestenticu minen nassi enner rical ve nisa el amilini fi nubatil ameli leyliyeti. Metinden çıkarıyoruz ki gece vardiyasında çalışan kadınlar ve erkekler neymiş bakalım. Metinden aklımızda kalan erkeklerle ve kadınların ortak yaptığı bir iş var. O da ne? Geceleyin çalışmak. Bakalım. Ekseru urdaten lil isabeti bi enva'in muhtelifetin mines seratani. Bakın burada bir yanıltmaca var. Bir enva'in muhtelifetin. Farklı farklı kanser çeşitleri. Burada farklı farklı kanser çeşitleri demedi ama bi enva'in uhra dedi. Direkt ele veriyor. Yani diğer çeşitleriyle ve bir de saydı. Kanserin diğer çeşitleri. Bunları tek tek saydı. Ciğerler, bağırsaklar, mesane diye tek tek saydı arkadaşlar. Dolayısıyla farklı farklı kanser çeşitlerine hem kadınlar hem de erkekler maruz kalıyor. Diğerlerini okumamıza gerek var mı? Okuyalım. Yetearradûne lil isabeti, yani Ennenin haberinden dolayı eleyeceğiz ama bunlar fiil cümleleri olabilir. Bu da isim cümlesi olarak olabilir. Onun için burada çok ipucu çıkmaz. Yetearradûne lil isabeti bi emrâdi saratani sediyyi galiben. Çoğu kere göğüs kanseri. Bir kere göğüs kanseri demedi. Ne dedi? Göğüs hastalıkları dedi. Onun için bu olmaz. Bunu eliyoruz. C. Yusabune bi evramil mesaneti ve riyeteyn ekstra minel evramil uhra. Yo, o tümörleri tek tek sıraladı. Birine ekstra, birine akalle demedi. Onun için bunu da eliyoruz. Tezidu nisbetu taarruzihim li seratanil prostat. Yani artar dedi ama hem kadınlarda hem erkeklerde prostat kanserine maruz kalma oranı artar demedi. Erkeklerde dedi sadece. Muaddelu isabetihim bi seratanil mesaneti selase azafil isabati uhra. Mesane kanserine yakalanma oranı diğer kanserlere yakalanma oranından üç kat daha fazladır. Böyle bir şey dedi mi? Demedi. Dolayısıyla bunu da eliyoruz arkadaşlar. Evet, kırk altıncı ve son soruya geçiyoruz. Keyfe nefhemu minen nasi ennel idâetel ısnâiyyete tezidu min muaddel isabeti bi emrâzi seratan. Metindeki yapay ışığın kanser hastalığına yakalanma oranını arttırmasını nasıl anlayabiliriz? Onu soruyor. Bu da aslında çok basit. Çünkü yapay ışığa maruz kalma ana tema zaten. Bakalım hemen. Burada da eleme yapamayız. Çünkü yorum sorusu. Bir sebebi istinhadil halayel münaiyyeti el katileti lil halayel serataniye esna'et taarruzi lit-tav'il ıstınaiye. Şimdi yapay ışığa maruz kalma esnasında kanser hücrelerini öldürücü, engelleyici hücreleri harekete geçirme sebebiyle hiç kanser hastalığına yakalanma riski artar mı? Harekete geçirmesini durduruyor demiştik hatırlarsınız. Mantıken de olmaz zaten bu. Yani metni bilmesen de olmaz bu. Eliyoruz. لِأَنَّ التَّعَرُّضَ لِلطَّوْءِ الْاصْطِنَاعِيِّ Çünkü yapay ışığa maruz kalmak yukallilu min ifradil guddeti sunubiriyeti lihormonil milanunin epifiz bezesinin melanin hormonu için salgılama yapmasını azaltır. Direkt metinden parçayı söyledi arkadaşlar. Bakın. Ya'melu ala taklili ifrazil gudde dedi. Direkt taklil. Yani az çok aklımıza kaldıysa diğer şıkları okumamıza bile gerek yok. B şık. Evet, C şıkkına geçelim. Lienne sehara çünkü uykusuzluk yüeddi ila ademi tanzimi feteratin nevmi uyku dönemlerinin düzensizliğine sebep olur. Ve hâzâ mâ yusebbibu tevakkufi amelil halâya es-serataniye. Bu da kanserli hücrelerin çalışmasını durdurmaya sebep olur. Yani parçayla hiç alakası yok. Direkt eleyelim arkadaşlar. Lienne hormonel milanunin çünkü melanin hormonu Ya'melu ala izai halayel cismi, bedenin hücrelerine eziyet vermek için çalışır. Hususan fi saati leyli, özellikle gece saatinde. Şuna benzeyen bir şey söyledi. Bedenin hücrelerine eziyet verme dedi şurada. Hatta dedik manasını bilmesek bile. Ama ve lakin bunun gece saatiyle bir alakasını söylemedi. Bisebebil guddeti sunubiriyeti elleti la ta'malu illa fi sa'atin nehari ve tetevakkafu hilalel leyli. Sadece gündüz saatlerinde çalışan ve gece saatlerinde duran epifiz bezesi sebebiyle. Sadece gündüz çalışan gece duran demedi. Dolayısıyla metinle pek alakası yok. Bunu da eliyoruz. Evet arkadaşlar, bu şekilde paragraf sorusunu da çözmüş olduk. Yani bunun için çok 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 idman yapmamız gerekiyor arkadaşlar. Yani ben hiç böyle bir soru çözmemişim. Gideyim Y D S'ye böyle tak tak hocam ne kadar da güzel çözdün, ne kadar da hızlı çözdün. Ben de öyle çözeyim. Öyle bir şey yok. Yani ben on yıllık Y D S'nin çıkmış sorularını çözdüm arkadaşlar. Dolayısıyla eğer siz de başarıya ulaşmak istiyorsanız bu şekilde bol bol soru çözmeniz gerekmektedir. Allah'ın izniyle niyet hayır, akıbet hayır olacaktır inşallah. Ne kadar çalışırsak o derecede başarıya yaklaşmamız mümkün olacaktır. Umarım faydalı bir video olmuştur. Bir dahaki derste görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.